Kaybettikten sonra kıymet bilenlerden olmayın sakın. Eşinize, sevdiğinize, içinizden geldiği her zaman sevdiğinizi söyleyin. Ben çekiniyorum ya da türlü bahanelerle bunu asla geciktirmeyin. Ellerini daim ve sımsıkı tutun. Utanmayın, yorulmayın asla. Ne zaman onunla kötü bir durum yaşarsanız hep yokluğunu düşünün. O olmazsa ne olurdu? Sakın kırmayın, incitmeyin. Her zaman olmasa da ara sıra mutlaka bir çiçek alın. Mutluluğu gözlerinde göreceksiniz. Hiçbir konuda onu yalnız bırakmayın. Bazen gözlerinin içine bakıp bir tek kelime etmeden olur olmadık yerde sarılın. Sıcaklığı, sadakati hissedeceksiniz. Maddi durumunuz yoksa da ufacık bir çikolata alıp bir elinizde elini tutup diğer elinizle de çikolatayı avuçlarının içine bırakın. Aza kanaati göreceksiniz. Şartlar, koşullar ne olursa olsun, tam bir ekmeğiniz yoksa, yarım da olsa doymasanız da doymuş gibi yapın. Gözlerine bakarak iyi ki varsın deyin. Şükrü göreceksiniz. Siz ondan erken uyanın bazen. Beceriniz yoksa bile bir peynir, bir ekmek, bir de çay yapın ama uyandırmayın. Usulca sokulup yanına, uyurken onu izleyin. Siz de açsın gözlerini. Gözlerinin dolduğunu göreceksiniz. Kızdıracak sulu şakalar yapın ara sıra. Sonra kaçın, kovalasın sizi. Önce yakalamasına izin vermeyin. Sonra yorulmuş gibi durun. Size hiç kıyamadığını göreceksiniz. Yılda bir olsun iş yerinizdeyken canınız çıkmış gibi yorulmuş da olsanız cep telefonunuzdan seni özledim yazın. Akşam eve geldiğinizde gözlerinde ilk günün heyecanını göreceksiniz. Kıt kanaat geçiniyor olabilirsiniz. Ama mutlaka evlilik yıl dönümümüzde unutmuş gibi yapıp misafirliğe gidiyormuş gibi çıkıp akşam yemeğine götürün. Ona da gücünüz yoksa pikniğe, elinizden bir lokma yedirin mutlaka. Kalbinin çarpıntısını, sizin için çırpınışlarını göreceksiniz. Özel olduklarını mutlaka hissettirin. Mesela bir kerecik de olsa televizyon izlerken birden kapatın. Ne oldu deyince elinizle dizinizi gösterin. Şaşkınlığı göreceksiniz. Uzanınca dizine eski günlerinizi ya da bir masal, hikaye anlatın. Saçlarını okşamayı da sakın unutmayın. Gençleştiğini göreceksiniz.
Mutfaktayken usulca yanına yaklaşın. Sizi görmesin. Sonra birden korkutun. Sıçrayıp dönünce size yüzünü tebessüm ederek ve bakarak gözlerine sen canımın diğer yarısısın deyin. Sarılacak size. Kalp atışlarını hissedeceksiniz. Bir hatayı ilk kez yapıyorsa yüz çevirmeyin. Gözlerine bakıp hafif kızgınlıkla anlatın. Sakın kırmayın. Ertesi gün sadakati göreceksiniz. İstediğiniz, beklediğiniz her şeyi tatlı bir dille anlatın. Ama gözlerine bakarak konuşmayı sakın unutmayın. Susarak hiçbir şeyi çözemez ve elde edemezsiniz. Anlatın. Fedakarlığı göreceksiniz. Hiç sevmiyor olabilirsiniz onun ailesini. Bunu ona hissettirmeyin. Sizin ailenize nasıl davranmasını istiyorsanız siz de onun ailesine öyle davranın. Hassasiyeti göreceksiniz. İstediği kadar kızmış olsun size, küplere binsin, deli olsun, seni seviyorum deyin. Tebessümünü göreceksiniz. Sakın ola ha, hayallerinizi ertelemeyin. Şunu yapsam şımarır mı? Çok mu üstüne düşüyorum demeyin. Layık olmasını bile beklemeyin. Önce kendiniz için yapın. Bu yazdıklarım ve daha niceleri benim hep hayalimdi. Ben erteledim ve onu kaybettim. Şimdi ellerim bomboş. Hiçbir şeyden tat almıyorum. Ve bu size önerdiğim şeyleri erteleyip de yapmadığım için öylesine pişmanım ki her an beni tüketiyor. Ben kaybetmeden kıymetini biliyordum. Fakat bu hayallerimi hep erteledim. Ve şu an hayatımda böyle bir başka pişmanlığım yok. Ne olur sahip çıkın sevdiğinize. Şu ne der, bu böyle olmaz, erkekliğime yakışmaz, kadınlığıma yakışmaz. Bizim artık yaşımız geçti falan filan asla demeyin. Keşke ben 70 yaşında olsam, o da yanımda olsa da, o titreyen ellerimle elini tutup zar zor duysa da beni, seni seviyorum diye bağırabilsem. Ben hiçbir hayalimi gerçekleştiremedim. Kaybettim. Siz geç kalmayın. Hemen bugün başlayın. Her şeyin çok daha farklı olduğunu göreceksiniz. En azından bir keşkeniz olmayacak. Ben gibi hayalleriniz sizi boğmayacak.